Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir çalışan kardeşimizin sorusu şöyle. İş yeri sahibimiz, çok zor durumdayım, ekonomim daraldı, ödeme yapamıyorum diye maaşımızı geciktiriyor. Biz kendisine rica ettiğimizde, Bakara suresinin 280. ayetinde Allahu Teala zorda olanı sıkıştırmayın diyor. Biz şimdi hakkımızı ısrarla istesek, yasal yollara başvursak bu ayete göre günaha mı girmiş oluruz diye sormuş kardeşimiz. Ona deriz ki bir iş sahibi de olsa insan, fabrika sahibi de olsa evi, giyeceği, barınağı, yani fabrikadaki ofisi veya bineği, normal arabası, fabrikasındaki iş tezgahı onun zorunlu ihtiyaçlarıdır. Bunların dışında gerçekten sizin maaşınızı ödeyecek kadar bir parası yoksa bu ayetin konusu budur. Gerçekten zor durumdadır. Ayet maaşınızı almayın demiyor. Müsaade edin, eli para görünce ödesin diyor. Siz de müsaade edin, sizin kardeşiniz, mümin kardeşiniz eline ilk fırsat geçtiğinde maaşlarınızı ödesin. Hayır. Bu arada kendi lüks yaşantısına devam ediyorsa, diğer ödemelerini rahat yapıyorsa, siz yasal yollara başvurup maaşınızı alabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.